Arkadaşlar bu sefer de sizinle birlikte sihirli balık yani killifish yetiştirmeyi deneyeceğiz. Yani bu serinin tüm canlılarını yetiştirmiş olacağız. Arkadaşlar bu şekilde kutumuzu açalım. Bu sefer de bir balık yetiştirmeyi deneyeceğiz. Şurada doğurtma kabımız var. Pastör pipeti. Burada arkadaşlar bu killifishlerimizi besleyecekmiş. Yani artemia yumurtası koymuşlar. 2 hafta boyunca balıklarımızı artemia ile beslememiz gerekiyor. Burada yemleri var. 2 hafta artemia ile besledikten sonra bu yemi kullanacağız. Burada arkadaşlar şöyle yumurtalarımız var. Sihirli balık yumurtalarımız. Büyütecimiz de var. Akvaryum kumu var. Evet, şöyle bir şey çıktı. Arkadaşlar burada şöyle yazıyor. Eğer yumurtalarımızdan balıklar çıkmazsa bu yumurtaları süzgeçle alıyormuşuz. İşte kilitli poşete koyuyormuşuz. 15 gün bekletiyormuşuz. Sonra tekrar bu kaba koyuyormuşuz. Yani çıkabiliyormuş. 2-3 sefer deneyebiliyormuşuz. Ben sevdim onu. Triopslarda böyle bir şey yoktu. Burada da büyük akvaryumumuz var. Şurada da nasıl yetiştirmemiz gerektiğini falan yazıyor. Arkadaşlar bu bölümde balıklarımızın yemesi için artemia yetiştireceğiz. Burada da balıklarımızı yetiştireceğiz. Şimdi balık yumurtalarımızı koyuyorum. Arkadaşlar biz yine bu artemia çıkarma kabını kullanacağız bunlar için. Şu şekilde yumurtaları döküyorum. Arkadaşlar bu arada triopsların yumurtasıyla çok benziyor. Evet, yumurtaları koydum. Arkadaşlar sistemimizi bu şekilde kurduk. Günlük olarak gelişmeleri videoya ekleyeceğim. Arkadaşlar birinci gündeyiz ve kilifişlerimiz çıkmaya başladı.
Arkadaşlar balıklarımız 3 günlük oldu. 3 gün boyunca bu kapta besledik. Şimdi de setten çıkan bu akvaryum kabına koyacağım.
Evet arkadaşlar, Killifish yavrularımız 15 günlük oldular. Ama bu videoyu burada bitiriyorum. Eğer isterseniz yavruların sonraki gelişimlerini başka videoda da paylaşabilirim. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Hoşçakalın.